Merhaba arkadaşlar, bugün size T S L markası nasıl bir şey onu göstereceğim. Bir yanımda mavi var, bir yanında da pembe var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu sadece bitik olduğu için sonra bundan göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar burada şey gibi şeyler var. Sohbet, kişiler, kemeri, galeri, adım sayar, arkadaş ekle, hatırımcık, eğlence, hava durumu, tema, daha fazla. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle ki bu tip şeyler var arkadaşlar. Eğlenceye girdiğimizde büyük harfle söylemem lazım. Bir dakika. Eğlenceye gireceğim. Arkadaşlar bu arada söylemeden her şeye girdiğinde böyle bir şey olursa onu tamir edeceğinizi göstereceğim. Daha fazlaya girin benim gibi. Daha fazla altta yazıyor. Ayarlar diyeyim buradan. Arkadaşlar. Um, ay fabrika ayarları dedim. İptal et orayı. Um, nereden? Yeniden başlat diyor. Tamam deyin. T S L şu anda bir yeniden başlatılıyor arkadaşlar. Şimdi baştan başlatılacak. Baştan açacağız. Ama yüklemelerini silinmiyor arkadaşlar. Tüm her şeyini silinmiyor. Ben de deniyorum. Arkadaşım da deniyor. Bir şey olmuyor. Merak etmeyin. Şimdi T S L'de de açılıyor arkadaşlar bu şey. Bir dakika. Tamam. Şimdi deneyelim.
Ver şunu.
Ha, sim kartı takılı demiş.
Eymen.
Lan sim kartı kim çıkarttı?
Gerizekalı kart orada değil ki.
Nerede?
Arkadaşlar vallahi billahi ben güvenmiyorum. Geldim gel.
Neyse arkadaşlar içinde bu tip şeyler var. Arkadaşlar eğlence, eğlence var mesela arkadaşlar.
Ben de geldim.
Eğlencede hesap makinesi var veya bas bir tane oyun var. Sadece bir tane. Bir terabayt bunlar. Arkadaşlar aşağıdan çocuklar okullarda bakabilirler. Okula yasak değil çünkü siz izin vermiyorsanız götürmeyecekler. Siz izin veriyorsanız götürebilirler rahatlıkla. Arkadaşlar işte T S L çocuk acil durum saati. Bir tane oyun var. O da o derslerde.